Bunların dövüşünü izleyeceksiniz. Hatta şu ağzındaki şeyi at.
Hadi.
At lan. Nerede? Hmm. Dövüşü baş...
Hadi gel bizi çek.
Dövüşü başlatıyorum.
Hadi.
Dur başlatıyorum. üç, iki, bir başlayın.
No!
Deprem oluyor. Hmm, deprem oluyor. Ekran titriyor. Ah durdu, durdu, durdu. Lan. Yapmayın şöyle hareketler. Ekran titriyor.
Arkadaşlar abone olun. Kerem.
Bak kalkın lan. Kalk oğlum, kalk kalk.
Kerem sen de salla şöyle de deprem oluyormuş gibi.
Ben sallıyorum.
Şöyle şöyle.
Dom dom. Lan niye oluyor? Çık lan oradan. Ağzına çaktı. Ömer bak, Ömer sana vuruyor Ömer. Oğlum yine deprem oluyor. Sallanıyor. Yapmayın, ekran sallanıyor. Ekran sallanıyor, yapmayın.
Yapacağız.
Ah duruyor. Arkadaşlar bazen ne deprem oluyor sanki ev titriyor. Ben, ben, kırk, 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 kırk. Arkadaşlar ben de vuruyorum yani. Ne yapıyorsun? Koçunu mu temizliyor?
Halı bozuldu, halı bozuldu. Halı bozulma duruşu.
Ne?
Hadi güzel. Arkadaşlar.
Ekran çok titriyor. Ekran çok titriyor. Siz de titreyin. Titre adam. Adam titre. Titreyin. Arkadaşlar onlar da titriyor.
Ama dövüşememişim, dövüşememişim.
Titriyor. Yemin ederim titriyor ekran. Ekran çok titriyor. Tamam. Durdu, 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 durdu.
Ah, ah,
Dur arkadaşlar biz video dışı bir şey diyeceğiz. Arkadaşlar acayip bir şey konuşma yaptık. Hadi başlayın.
Ekrana bak. Sert vurma, sert. Al, sert vurma, vurma, sert vurma. Gel, gel. Atom bombası. Eğer bölgeme vurdu çıkayım.
Dur arkadaşlar. Hadi başlattım. Biraz duraklatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hani biraz öyle oluyor ama. Oo, oğlum onlar da tamam. Tamam.
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Ah. Salak benim oldu.
Başlattım. Hadi. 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 Dur bir dakika.
Başlattım da başlattım.
Başlattım başlattım. Tamam. Tamam. Oha çok ekran titriyor. Arkadaşlar ekran titriyor. Ekran titriyor. Ekran çok titriyor arkadaşlar. Tamam düzeldi ekran.
Arkadaşlar halı düzeltme molası. Halı düzeltme.
Aynen hadi ben tamam.
Of.
Oha arkadaşlar çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor.
Dur ben şöyleyim. İkimiz de
Başlattım. Artık durdurmayacağım.
başlattı lan başlattı.
Durdurtmayacağım.
Aa, aa, çok ah.
Ekran titriyor arkadaşlar. Ekran titriyor tamamdır. Ben anlamıyorum. Ben ekran titriyor ara sıra anlamıyorum. Bayağı bir de dövüştüler. Titremek yok.
Hadi vur artık. Durdur artık. Durdur artık adam. Ay Kerem durdur.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey olmayacak. Kavga ediyorlar hadi. Siz kimi tutuyorsunuz? Başlar yazın.
Azamı tutuyoruz.
Hayır Ömer sen ama.
Ben adamı tutuyorum. Çünkü Selamünaleyküm.
Arkadaşlar kafa çarpıyor, ben uzaklaşayım öyle.
Aa, domates.
Şöyle seçiyor.
Sensin. Biber patlıcan. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar beni şu an pişirtmeye çalışıyorlar.
Esir. Arkadaşlar bakın esir aldım. Aa, yeah.
Arkadaşlar ne oluyor? Ömer kim kazanıyor? Yere kim yatarsa o, o kaybediyor. Arkadaşlar boş verin boş.
Ne?
Ben ben aç başlattım.
Başlattı.
Arkadaşlar çok çok fena çatı, çatışma oluyor. Çok fena. Birazdan ben de katılacağım, videoyu durdurup.
Ben çekeyim onun yerine.
Bakayım bakayım. Kim kazanacak? Pes ediyor musun Azamcık?
Hayır.
Ömer sen pes ediyor musun?
Niye pes edeyim ben? Pes etmiyorum ben.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Pes mi Azamcık?
Beş.
Tamamdır. Şimdi ben gireceğim.
Ba- başlattım. Arkadaşlar <clears throat> çok yorulmuşum, o yüzden ben geçtim, yoksa pes etmiştim.
Arkadaşlar bir durdursana. Bir durdursana. Bir
Arkadaşlar çok yorulmuştum, o yüzden pes ettim. Ömer yorulmadı. Yüzümün hali çok kötü. Şu an şu duruma bakın. De, de. Dana gibi sarılı. Hayvan birisi hayvan birisi dana gibi. Şuna bakın. Birisi yastık atar oradan. Vallahi Kerem'in yüzü değişik oluyor. O kadar hareketli ki. Lan Ömer'i düşürecek çocuk.
Bir şey yapmayacağım. Donacağım kalacağım üstüm.
Ömer pes mi?
Ya pes değil.
Kerem pes mi?
Donacağım kalacağım üstümden çıkana kadar.
Ömer tek keyfine bakıyor.
Keyifliyim ben.
Arkadaşlar bunlar delirmiş. Kola kal. Kola ister misin? Kola.
Ne oluyor lan? Nerede? Keyifliyim ben. Ben keyfim.
Hmm. Bak ben.
Vallahi savaş çıkardılar. Ömer telefonunun üstüne yattın. Bakın arkadaşlar, kendi şekil oradan. Soluk kendi telefonunun üstüne yatmış.
Ne geliyor?
Kendi bir atladı. Kendi bir de atladı aynı şekilde. Görüşürler.
Tamam bir daha diyeceğim aynı şekilde.
Arkadaşlar delirdiler bunlar.
Bir şey yapmayacağım.
Kola ister misin Ömer?
İsteriz.
İsteriz isteriz.
İsteriz isteriz.
Arkadaşlar şuraya bir like atın, abone de olun.
Tamam. Ayağım elimden çıkar.
Dövüş, abone olursanız en fazla dövüş videoları gelecek. Güreş, yağlı güreş, bilek güreşi, spor videoları.
Elim yağlandı. Atlayacağım ben.
Hep benim o.
Arkadaşlar delirdi çocuk.
Bana bir kahve getirsene içeyim.
Ya <laughs> kahve istiyor. Oğlum ne oluyor?
Al keyfim. Keyfim canım keyfim. Çay versene oradan bir çay.
Arkadaşlar sonu ben de dövsem en son.
Çay versene.
Sen versene diyeni ben de dövsem.
Çay versene.
Çay. Çay çay çay.
Sen <laughs> ikisini de dövsem en son.
Çay. Çay istiyorum.
Çay çay.
Döv hadi döv döv çay.
Çay.
Çay kahve.
Lan dövüşün eşroli eşekler.
Vurma.
Hayvanlar.
Sensin o.
Seni oyundan attırım.
Çay istiyorum ben.
Ya kahve diyor hala.
Kahve lazım bana. Kahve ne? Çay versene oradan.
Pis mi?
Yok çikolatalı yumurta.
Kerem.
Kinder süt burger versene oradan bana.
Ya bir git
Kinder süt burger ver.
Arkadaşlar abone olun.
Kinder süt burger ver.
Abone olun, abone olun, abone olun, abone olun. Bak şimdi ben buna vurdukça size abone ol tuşunu vurun.
Oh be.
Vurun abone tuşuna. Abone ol tuşunu vurun.
Kaçak tuşu. Abone ol tuşu kaçak tuşu.
<laughs> Delirdi Teda.
Bakın arkadaşlar keyfime bakıyorum. Lan biraz keyfimize bakalım ne yapıyor.
Keyfinize bakın isterseniz. Umurumda değil.
Ben sen izleyicilere attın.
Biz izleyicilere atmadım ağzıma.
He? He sen izleyicilere ne attın?
Ağzıma.
He?
Ağzıma attım.
He? Ne attın lan izleyicilere?
Ama elim.
Ne? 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 Arkadaşlar abone Abone olun.
Tım. Didilin. Arkadaşlar ben bunları didip tokatı vursam didil lan.
Nasıl olacak?
Didil.
Pes mi diye sor.
Pes mi?
Pes. Şimdi gel ben çekiyorum. Başlattım.
Kızlar bunu izlemesin.
Arkadaşlar görünmüyorlar. Deprem çıkıyor. Deprem. Deprem. Tamam durdu deprem arkadaşlar. Ağza mahvoluyor. Vurmayın birbirinize, deprem çıkıyor. <laughs> Deprem var. Deprem. Deprem. Eş.
Aa, gözümü çıkarsın.